Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Başarılı, sevilen, sevdiğimiz oyuncumuz, karizmatik oyuncumuz, her zaman en muhteşem görüntüleriyle bizleri mutlu eden, bizler için özel görüntüler paylaşan Alp Navruz'dan yeni görüntülerle geldim arkadaşlar. Yakışıklı oyuncumuzun muhteşem görüntülerini, muhteşem paylaşımlarını, en karizmatik karelerini izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.